Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Oyuncuyuz Biz Maps'ın 1.55'e fixlenmiş sürümü çıkmış. Yani aslında versiyon 1.4.2'nin 1.55'e fixlenmiş sürümü. 1.51 ile 1.55 arasında haritamız çalışmakta. Tabi bu haritanın daha yeni güncel sürümü de var. Fakat şöyle ben Oyuncuyuz Biz Maps'ın resmi sitesinden göstereyim. Yalnız ücretsiz indirmeye henüz açık değil. O yüzden şimdilik bir önceki versiyonu anlatıyorum sizlere. Öncesinde zaten versiyon 1.4'ü anlatmıştık size ama 1.55'te çalışmıyordu. Bu da versiyon 1.5. Dilerseniz hani destek olmak isterseniz yapımcılara 160 TL karşılığında haritayı satın alabilirsiniz. Şu anda ön satışta. Benim size bahsettiğim harita ise şu canlar. Versiyon 1.4.2. İşte Samsun ili sıfırdan yapıldı, Ordu, Giresun, Rize illeri sıfırdan yapıldı, Artvin'de düzenlemeler yapılmış, otogar eklenmiş, gelecekte baştan aşağı düzenlenecekmiş. Erzurum ve Gümüşhane yine sıfırdan yapılmış, Bayburt sıfırdan yapılmış, Bafra, Çarşamba, Ünye, Kelkit ve Hopa ilçeleri yine sıfırdan yapılmış. Canlar, haritada emeği geçenler Volkan Topçu, Eray Arslan, Meto, Artin Kazancıyan ve Ömer Faruk Polat. Yapanın eline koluna sağlık. Şuradaki linke tıklıyorsunuz. Veyahut da ben biliyorsunuz birkaç gün önce bir Discord açtım. Discord'da da linki atıyorum. İster web sitelerinden indirin, ister Google'dan indirin. İsterseniz de benim Discord'um üzerinden indirebilirsiniz. Linke tıkladığınız zaman şöyle bir paketli bir dosya indiriyorsunuz. Tabi bu dosyayı açabilmeniz için bilgisayarınızda WinRAR ya da WinZip gibi bir uygulama olması gerekiyor. Bunu üzerine tıklıyorsunuz abi. İçinde iki adet SCS dosya var. Bir de paketli dosya var, bakın dikkat edin. Önce şu SCS uzantılı dosyaları çıkarın masa üstüne. Şu paketli dosyanın üzerine de tıklayın. İçinde bir tane sarı dosya var. Sarı dosyayı hiç içine açmadan direkt masa üstüne alın abi. Artık bunlarla bir işimiz kalmadı. Şu paketli dosyayı atalım. Bunları kopyalıyorsunuz. Bilgisayar, belgeler, Euro Truck Simulator 2. Bir mod klasörünüz yoksa kendinize bir mod klasörü oluşturmanız lazım. Bunu da nasıl yapacaksınız? Mouse'un sağ tuşuyla yeni klasör deyip MOD bir tane klasör, bir tane mod klasörü oluşturuyorsunuz. Daha sonrasında ise bu klasörü açıp bu dosyaları bu alana yapıştırıyorsunuz canlar. Ancak ben işlemi tekrar etmeyeceğim. Zaten öncesinde bu işlemi yapmışım. Dosyaları klasöre attıktan sonra abi bunları da temizleyelim. Açalım şimdi oyunumuzu.
Nerede bu oyun? Aç ETS'yi. Heh. Oyun içinde de yapacağımız işlemler var. Oyunumuz açıldı. Oyuncuyuz biz Maps. Bağımsız bir harita değil arkadaşlar. Ana profilinize kurabilirsiniz. Yani yeni bir profil açmanıza gerek yok. Hemen buradan modlara tıklıyorsunuz. Ben zaten öncesinde aktif etmişim. Gördüğünüz gibi modlar karşımıza çıktı. Mouse'un sol tuşuyla tık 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 sağ tarafa atıyorsunuz. Yapımcısı zaten 1 2 3 diye dizmiş. 1 2 3 diye dizebilirsiniz. Zaten bir uyumsuzluk olmuş olsaydı yeşil yerine buralarda kırmızı yanacaktı ve siz de haritayı kullanamayacaktınız. Sağ tarafa attıktan sonra değişiklikleri onayla deyip buradan çıkıyorsunuz abi. Şimdi kariyere devam et diyelim ve oyuncuyuz biz Maps'ın logosu bizi karşıladı. Oyunumuz açıldı. Hemen M tuşuna basalım. Şu haritaya tekrar bakalım. Yani haritada bir genişleme söz konusu değil canlar. Bu sürümde sadece ETS2 1.55'e fixlenmiş. Gördüğünüz gibi burası Oyuncuyuz Mods'un Türkiye haritasını kapsamakta. Şu anda biz Kırıkkale'deyiz sanırım, değil mi? Şöyle bir sür diyelim. Şöyle birkaç dakika bir haritanın havasını bir teneffüs edelim abi. Gezelim şöyle. Sonra yavaş yavaş videomuzu tamam ederiz. Ya görüyorum camiyi bak. Hey gideyim. Burası Kırıkkale. İyi gidin harman olduğu yer. Bak karşıda da güzel bir Türk bayrağı var. Şu anda biz neredeyiz abi? Şöyle bir rota belirleyelim kendimize. Fazla uzun bir şey olmasın. Mesela şu Çorum'a gidelim mi? 100 kilometre. Çorum'daki benzin istasyonuna kadar gidelim abi. Sağ ol bacım. Camı aç. Temiz hava gelsin. Aracın masrafı varmış bak. Sanırım bir servis alanındayız değil mi? Şu aracın bakımını yapalım da öyle gidelim. Yola çıkmadan önce bir şoför aracının bakımını yapacak abi. Hadi gidelim. Buradan dönebilecek miyiz? Versiyon 1.5'te ücretsiz indirmeye açıldığında bunu tabi video aracılığıyla yine sizinle paylaşacağım canlar. Şimdilik 1.55'te bu haritayı kullanabiliriz.
Sola dönün.
Nasıl döneceğiz? Gelemem la. Yok, iyi.
Ey gidi, görüyor musun şu yazıyı bak. Gel de şimdi bir fotosunu alma. Şehitler ölmez. Vatan bölünmez. Ya şu camiyi de alayım. Şöyle güzel muhtemelen kapak sayfası yaparım. Şu direkt şurada olmasaymış iyiymiş be. Vallahi bütün manzarayı bozdu. Sanırım Kırıkkale'den çıkıyoruz yavaş yavaş. Kaymak gibi yol. Ay bu çöpler hiç hoş olmamış. Haritanın kurulumu gayet basit. Ama yine aklınıza takılan bir şey olursa YouTube yorumlar kısmından
Sağdan devam edin.
her zaman bana ulaşabilirsiniz gençler. Yozgat yoluna mı girdik? Hadi dayı, hadi dayı, ha hız sınırı 90, biraz gaza bas. Almışım bu arabasını. Kullanmasını da beceremiyor. Sağ taraf nereye gidiyormuş? Sivas. Ay lan o değil. Nereye çarptık lan? Bir yere de çarpmadık ama ben de anlamadım. Ne olduğunu çözemedim. Şu sıra malum harita sezonu açıldı gençler. O yüzden harita videolarıyla cebelleşiyorum. Malum 1.55 sürümü haritalar çıkmaya başladı peşi sıra. O yüzden pek canlı yayın yapamayabilirim bir süre. Haberiniz ola.
Yeni Discord açtık. Bu arada gelmek isteyen olursa YouTube kapak sayfasında linki bulabilir. Davet linkini. Akşam mı oluyor? Dayı 70'ten gidiyoruz. Niye ceza kesin şimdi sen?
Düz ilerleyin.
Hı? Güzel bir benzin istasyonu var. Metronun dinlenme tesisi. Otobüsler yanaşmamış ama. Ha, bu harita aynı zamanda otogarlı bir harita. Yani otobüsünüzde yolcu taşımacılığı yapabilirsiniz. Önceki videolarda anlattım zaten nasıl yolcu taşımacılığı yapabileceğinizi. Dorse almaktan hiçbir farkı yok. Şöyle göstereyim ben size. Yolcu taşımacılığı yapmak istediğiniz zaman işler deyip serbest çalış diyorsunuz. Şu otogar yazan teslimatları alırsanız otobüsünüzde yolcu taşımacılığı yapabilirsiniz. Otogar yazmayan teslimatlarda ise normal çekicinizle teslimatlar yapabilirsiniz. Yani ikisinin arasında hiçbir fark yok. Birinde gidiyorsun dorseyi alıyorsun. Diğerinde gidiyorsun otogardan yolcularını alıyorsun abi. Başka hiçbir fark yok. Önceki videolarda zaten dediğim gibi bunu anlatmıştım. Dayı yürek mi yedin dayı? Ha, şimdi çakar lambayı yakabiliriz. Türkiye'nin havasını solumak istiyorsanız çekicinizde, otobüsünüzde bu haritayı gönül rahatlığıyla arşivinizde bulundurabilirsiniz. Çorum'a da geldik. Bakın ileride otogar var. Diyelim ki az önce size göstermiş olduğum otogar yazılı teslimatı aldınız. Otobüsünüzde yolcu taşımak istiyorsunuz.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Otogara geliyorsunuz. Abi otogar şu solda sanırım değil mi? Şu soldan giriş yapıyoruz. Geliyorsunuz buraya. Kapıyı açıyor size yetkili. Ondan sonra enter diyorsunuz. Sonra perona yanaşıp yolcularınızı alıyorsunuz canlar. Yolcu taşımacılığı da böyle. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni harita güncellemelerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.